Tık tık. Tık yemek yok. Tık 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 tık. Tık tık yemek yok.
Herkese günaydın. Günaydın çünkü şu an saat on bir buçuk on ikiye geliyor. Hakan'ın gazıyla şu an biz düştük yollara daha kahvaltı bile yapmadan. Nereye geldik göstereyim size. Şu an e, Etiler'deyiz. Adana Fest'e geldik. Buradan iniş var mı?
İnan ben size oradan geçerim.
Tamam. Şöyle göstereyim mi size? Hakan tek gidecekti aslında. Hani ilk başta bize söyledi hani hep beraber gidelim diye. Ben böyle çok gelesim yoktu yani.
Benim hala uykum var.
Sonra sabah dedi ki hadi kalkın gidelim dedi ya. Çok güzel de bir park var orada. En kötü çocuk parka gelmiş olur. Dur canım.
Kolay gelsin. Oo, sahibin oğlu. Öyle işte. Gel sıkma dediğim şu işte. Gel şurada. Özlem istersen Defne'yi oturtur. Şey versin şuraya.
Hayat çok güneş ya.
Ama geliyor, ama yiyeceğiz şimdi.
Meşhur Adana sıkması.
Ha. Hazırsan. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Özlem ben.
Özlem Hanım. Ee, festival nasıl gidiyor?
Yani çok olmadı geleli, yarım saattir falan buradayız ama çok keyifli. Ee, yok, Ankaralıyım ama çok seviyoruz Adana yemeklerini.
Adanalı mısınız?
Özellikle eşim. Eşim hani biz tam Adana'ya kebap yemeye gitmiş insanlarız <laughs> yani. O yüzden hazır buraya kadar gelmişken gelelim dedik. Şu an her şey gayet güzel gidiyor.
Peki. Eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Yok hayır, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Peki, ben teşekkür ederim.
Ya Çok keyifli ve böyle çok sıcak bir ortam ya. Ben sevdim. Değil mi? Evet evet, çok eğlenceli. Öyle bakalım, şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Ondan sonra da herkes bir çekim peşinde bu arada. Kim? O kim? Öyle mi? Aa, meslektaşımı buldum. Dur anneciğim.
Islak mendil lazım. Defne kitabı nerede aldınız?
Çınar gitti aldı oradan. Dönüş yolundayız kızlar. Eve doğru gidiyoruz şimdi. Gittiğimiz zaman çok kalabalık değildi. Hani böyle gayet sakindi. İstediğimizi yedik, istediğimizi içtik falan. Ama son anda böyle bütün belediye başkanları ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı hepsi geldi. O arada bayağı bir kalabalık oldu. Gerçekten çok güzeldi yani, inanılmaz keyifliydi oralar. İşte hepsi böyle çok kısa kısa konuşmalar yaptılar. Hani asla insanları sıkmadan böyle çok eğlenceli. Sonra da eee, Çınar'ın arabasını almış Allah'tan.
Çıkış, sağa dönün.
Hemen oradan eee, şey yaptık. Çınar arabada uyudu zaten.
altı kilometre düz devam edin.
Uyuyor mu Defne? Bakayım, ha yok, uyumuyormuş. Arabaya binince tekrar uyudu.
Arkadaşın mı?
Ersin.
Birini mi gördü?
Ben de tanıdım.
Tabii ki bir yola çıktığımızda yine Hakan'ın arkadaşını gördük. Mutlaka birini görürüz. Fethiye'ye gitmiştik. Gerçekten Hakan çocukluk arkadaşını gördü. Aynı otele gelmişiz. Maşallah çevresi çok geniştir <laughs> yani. O kadar yorulmuşuz ki aslında oradayken hiç fark etmedik. Yani böyle gayet hani o standtan o standa gittik ama gerçekten ciddi yorulmuşuz yani. Çocuğum da Allah'tan onu diyordum işte, arabasını almışız. Hemen arabaya bindi. Hani asla dolaşmak istemedi. Zaten biz onu uykudan uyandırıp götürdük. Saatte on bire doğru uyandırdık yani. O kadar çok uyuyor ki neyse en azından bugün belki erken yatar. Dün gece üçte yattı çünkü kendileri. Paşam. Şimdi eve gidiyoruz. Evdeki işler bizi bekler. Bir Adana Festivali'nin daha sonuna <laughs> gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki festivallerde görüşmek üzere.
Kızlar şimdi biberlerimi doğramaya başladım ben. Kırmızı biberlerimi şu şekilde böyle küçük küçük doğrayacağım. Güzelce yıkadım, böyle ikiye böldüm. İçine çekirdeklerini ayıkladım. Sonra da işte bunu da yine kendi içinde ikiye bölüyorum ve küçük küçük bu şekilde doğruyorum. Bu çok kolay bir kahvaltılık sos. Denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Aşamalarını size göstereceğim zaten. Şimdi şunları doğrarken hani sıkmayayım sizi diye sadece nasıl doğradığımı gösterdim. Benim bu meşhur menemenlik, hani ben bunu menemende genelde kullanıyorum. Çok günlükte kullanmıyorum böyle. Ama bir şey doğrarken, böyle çok çok bir şey doğrarken gerçekten çok iyi oluyor bu kap. Kızlar biberlerimi doğradım. Sonra tenceremi aldım buraya.
Sesi de ıslak mendille.
Şimdi
Sakız.
ocağımın altını yakıyorum. Şimdi benim yaklaşık altı kilo, şöyle eğileyim öyle konuşayım. <laughs> Benim yaklaşık, yaklaşık altı kilo kırmızı biberim vardı. Şimdi buna bahsetmiştim ya, her bir kiloya bir su bardağı sirke, bir su bardağı su, yarım e, su bardağı da zeytinyağı ekleyeceğim. Şimdi tenceremi aldım ocağıma. Öncelikle suyumu ekleyeyim. Ee, şu iki yüz milimlik, şu herhalde iki yüzlüktür ya. Ya da dur ben bir tane iki yüzlük bardak getireyim. İşte geldim. Şimdi altı kilo biberim olduğu için altı su bardağı su koyacağım. üç, dört, son bardağımı da koyuyorum. Bu da altı. Sonra aynı şekilde altı su bardağı sirke ekleyeceğim. Çok basit oluyor. Yani kabuğunu soymadan gerçekten on dakikada hani yapıp bir gün sonra hemen yiyebileceğiniz bir şey yani. Ay, kapağını açmadım. Ama kokusu tabii ki çok hoş değil. Yani şu anda bıraktığı koku. Vay anasını, ne kadar zormuşsun ya. iki, üç, dört, beş ve en son şununla beraber altı olacak. <laughs> Ya zaten o kulbu oraya koymuşlar açılmasın ama diye. Da ben mi beceriksizim acaba, bilemedim ki. Açtım. Altıncı bardağımı da koydum. Sonra sırada zeytinyağı var. üç su bardağı zeytinyağı koyacağım ben. Ama o kadar zeytinyağım yok galiba. Normal sıvı yağ da olur herhalde. Bir, iki, iki buçuk bile değil. <laughs> Neyse, normal sıvı yağ da olur ya. Hiçbir sıkıntı olmaz. Böyle şeylere takılmamak lazım. Sıvı yağımı da ekledim. Şimdi bu karışım kaynayınca içine biberlerimi atacağım. Tuzumu atacağım ve sarımsağımı atacağım. En son olarak da kapattıktan sonra maydanozlarımı ısladım şimdi. Onlar sirkeli suda bekliyorlar. En son, e, biberlerimi attım, sarımsaklarımı attım. Bir on dakikaya yakın kaynayacak. Çok fazla kaynatmamamız lazım çünkü kabukları açılıyor o zaman. Çok hoş olmuyor. Yani tadında bir farklılık olmuyor ama böyle bir on dakikaya yakın, sekiz dokuz dakika diyelim. O şekilde kaynadıktan sonra da konserve gibi kapatacağım ağzını, ters çevireceğim. Bakalım inşallah kavanozlar, kavanozlarım da yeter. Hakan Bey de burada çok mutlu bir şekilde sarımsak soyuyor. <laughs> Kızlar, suyum kaynamaya başladı gördünüz. Şimdi biberlerimi içine atacağım. İnşallah. Bence önce tuzunu atayım ya. Şimdi işte büyük marifet tuzunu ayarlamak. Gidiyor. İki avuç attım. Sanki böyle birazcık daha atsam yetecek diye düşünüyorum. Çok mu oldu acaba? Bilemeyeceğim. Neyse dur, attım gitti. Tuzunu attım. Sonra şimdi biberlerimi atıyorum içine. Haydi bismillah. Ay pardon canım.
Şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi tuzuna bakacağım. Olmadı. Ekleyeceğim biraz daha.
Sirkenin tadına bakacaksın.
Evet anneciğim. Turşu yaparken bakmıyor muyuz Defne?
Ben bakmıyorum.
Ya sen bakmıyorsun, ben bakıyorum. Hani çok güzel bir şey değil tabii ki şu anda <laughs> zeytinyağı, tuz, sirke. Hemen bir kaşık alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Az mı sanki?
Ağzını suyun.
Hmm. Üç avuç, üç avuç. <laughs> Üç avuç attım ama sanki bir tık az gibi geldi bana.
Şeyi yok zaten.
Ah, zeytinyağıyla çok kötü oldu gerçekten bunun tadına <laughs> bakmak. İyice erimiştir herhalde. Ben bir avuç daha atacağım. Hatta şöyle dolu bir avuç atıyorum.
Bunlar şu şuradan.
Ah, buradan da döküldü. Tamam. Daha artık atmayacağım. Sonra şuradan sarımsaklarımı alıyorum. Hemen şöyle birkaç parçaya böleceğim. Biberleri, domatesleri doğrayacağım.
Gel ne istiyorsun ablacığım?
Bildiğimiz turşu gibi yapacağım işte.
Babanın yanına.
Şimdi bu, e, tam kaynamadı şu an biberleri attığım için. Kaynamaya başladıktan sonra yedi sekiz dakika kaynatacağım. Sonra da kavanozlarıma koyacağım arkadaşlar.
Domates koydum ben de içine.
Yok hayatım, bu sadece kırmızı biber. En son kapattığım zaman onu söylemiştim zaten. Maydanozunu ekleyeceğim. Efsane oluyor. Mutlaka deneyin ve lütfen denerseniz yazın. Kızlar, biberlerim tamam benim. yedi sekiz dakika kaynadılar. En son bu aşamada maydanozlarını da ekliyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz ama güzel oluyor.
Gerçekten o kadar basit ki. Sadece uğraştıran şey biberleri doğramak. Ama biberleri közlemek, onları tekrar soymak, temizlemek daha uğraştırıyor. Emin olun yani. Deneyenler bilir zaten. Maydanozu çok fazla eklemedim. Yarım demet maydanozun yarısını buna kullandım.
E, közlenmiş biber alsaydın.
<laughs> Tabii canım, değil mi? Bu da çok basit bir şey <laughs> olabilirdi. Sirke acayip şey yapıyor yalnız. Tamamdır. Şimdi biberlerim hazır. Bunları ne yapıyoruz? Kavanozluyoruz.
Şunları da zorlar mı?
Efendim canım? Ah, açamadım kapağını. Şimdi öncelikle şöyle bir tane kavanozum var. Bunu dolduracağım. Sonra küçük kavanozlarıma koyacağım kalanı da. Bismillah. Kızlar, domatesimi, biberimi böyle birazcık şöyle kaldırayım sizi. Bu şekilde sanki hani menemen yapıyormuş gibi güzelce doğradım. Acı biber ve tatlı biberi karıştırdım. Üzerine domateslerimi böyle dediğim gibi aynı menemenlik sos gibi sadece doğradım. Burada pişirme işlemi falan yok. Güzelce doğradıktan sonra sarımsaklarımı böyle yine biraz küçülttüm. İçine sarımsağımı atıyorum. Böyle iki üç avuç kadar sanıyorum ki. Sonra yine o kalan yarım demet maydanozumu da buna ekliyorum. Bunu da doğradım güzelce. Bir saatimizi aldı bu biberleri ve şeyleri doğramak. beş kilo domates var. Sanırım iki buçuk kilo kadar falan da, e, biber var. Yani bir üç bardak koyacağım sirke. Çünkü anca olacaktır diye düşünüyorum. Hatta bunu da ekleyeceğim muhtemelen ama. Koyayım buraya, kalsın şurada. Tabii ki tuzumuzu da ekleyeceğiz şimdi. Yine ben hep avuç ölçüsüyle yapıyorum. Hani göz kararı yapıyorum, sonra tadına bakıyorum. Tuzumu ve sirkelerimi ekledim.
Sonra şöyle güzelce bir karıştıracağım. Acısı falan nasıl oldu hiç bilmiyorum. Şimdi komple bir hepsi birbirine bulaşsın. Ondan sonra bakacağım tadına tabii artık. Ben yine şöyle göz kararı suyunu ekliyorum.
Hadi gel sirkeli içmeye.
Bakacağım hani öyle aman aman çok sulu olmayacak. En son kavanozlara koyduğum zaman baktım suyu az geliyorsa tekrar üzerine ilave ederim yani. Tamamen sizin elinizde olan bir şey. Hakan'cığım tadına bakmak ister misin acılığına?
İstemiyorum. İstemiyorum.
Neden?
Kendimi sona saklıyorum.
Birazcık daha ekleyeyim su. Hem şöyle bir suyunu ekleyip suyun tadına bakalım.
Defne bile verelim istersen.
Çöp geldi galiba Hakan.
Anne ben elim yanıyor dedim ya. Biberden yanıyormuş benim elim.
Evet, şu an benimki de yanıyor.
Defo, şunu bir çıkarsana.
Bir de ağzıma attım ben.
Şunu dışarı çıkarsana.
Tamam, son suyu da ekledim. Yani yaklaşık iki litre falan su eklemiş oldum.
Ay koptu baba.
He?
Koptu.
Ne koptu ya? Bir şey olmadı.
Şimdi tekrar bir karıştırıp tadına tuzuna bakacağım. Eksik bir şey yoksa kavanozlayacağım.
Ah elim.
Çok güzel bir sos oluyor. Arkadaşımın annesi yapmış böyle bir turşu. Gerçekten ellerine sağlık diyorum. O kadar lezzetli oluyor ki hem kahvaltıda hem yemekte, hani acı seviyorsanız, ben çok severim. Yani biz ailece çok severiz. Şimdi bir kaşık alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve tadına bakıyorum. Hazır mısın?
İnşallah çok acı olmamıştır. Çünkü var ya ağzıma gelen kısım berbat acı.
Oo.
Tuzlu mu?
Ne oldu?
Çok acı.
Aman ne güzel. İyi iyi.
Ben bunu hayatta yiyemem ha.
Çok acı değil, zehir.
Oh iyi iyi, o bana geldi desene. <laughs> O bana geldi bana.
Aa. Neyse ya. Ay ne kadar acıymış biber ya.
Koy koy. <laughs> Hiç sıkıntı değil. Nemo problemo.
Anne, anne.
Efe, şunu çöpe döker misin?
Neyse bir dakika. O kadar acı ki şu an.
Baba o kadar ıslama ama.
Tamam.
Şimdi kavanozlarımıza koyuyoruz. İki tane böyle cam kavanozum var. İnşallah alır diye düşünüyorum.
Kapak buldum ama ben de şunu şöyle koyayım mı?
Kızlar, biberlerim de hazır. Acı sosum da hazır. Acı sosum o kadar acıymış ki gerçekten. Şu an ellerim, hani aslında eldivenle doğrayayım biberleri dedim ama aman bir şey olmaz dedim sonra. Çünkü o kadar acı olduğunu tahmin etmemiştim. Ellerim şu an nasıl sızlıyor anlatamam. Neyse ama domatesle falan herhalde yani bir şekilde yenir. Hakan zaten acı manyağı. Çok seviyor. Ben de seviyorum ama çok zehir gibi acıyı sevmem. Bunun biraz acısı öyle zehir gibiymiş. Diğer biberlerle böyle domatesle fermente olunca umarım güzel bir sonuç çıkar ortaya. O bir haftaya hazır olur zaten. Diğer biberleri de yarın yemeğe hazır durumda. Biliyorsunuz pişirdik onu. Böyle işte. Şimdi mutfağımı toparlayacağım biraz. Ondan sonra da mutfağım berbat. Yerleri falan da çok kötü. Yine halısı yıkanmalık oldu. Domates falan da damladı üzerine. Tekrar halıyı bir makineye atarım. Mutfağımı bir silip süpürürüm. Bugün ben bu kadar. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Ha bir de beyazları atacağım. Yarına ütülerim hazır olacak çünkü. Böyle kızlar, bugünümüz de böyle turşuyla geçti. <clears throat> Sabah gittik birazcık. O da iyi geldi. Sonra eve geldik. Daha hiçbir şey yapmadan zaten direkt işte bunlara giriştik. Saat yedi oldu zaten, geldiğimizde saat üçe geliyordu yani. Öyle bakalım. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım size bir fikir olmuştur. Denerseniz ya da hani sizler de biliyorsanız yazarsınız bana fikirlerinizi. Önerileriniz olursa onlara da açığım her zaman. O zaman bugünlük dediğim gibi bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.